Tekrardan merhabalar. Dün bir başlangıç dersi yaptık. Dersin neler içereceği hakkında bazı temel bilgiler verdik. Bugün daha düzenli bir şekilde dersi yürütmeye başlarız. Dünkü dersi kaydedememiştik. Bugünkü dersi kaydederek de en azından bundan sonra derse sonradan katılan kişilerin sorularını cevaplayabilmek açısından derse bir giriş yapalım. İlk düşündüğümüz şeylerden bir tanesi bilgi sistemleri ve güvenliği dersi yaz okulunda uzaktan eğitimle veriliyor. Uzaktan eğitimle dönem içinde uzaktan eğitimle verildiğinden dolayı yaz okulunda da tekrardan uzaktan eğitimle veriliyor. Ama biz burada dersi uzaktan eğitimle verirken iki tane şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi teorik dersler, diğeri de laboratuvar dersleri. Laboratuvar dersleri maalesef uzaktan eğitimle yapılmıyor. Uzaktan eğitimle lab derslerini biz canlı ortamda gerçekleştireceğiz. Lab derslerini de perşembe günleri yapıyoruz. Perşembe günleri laboratuvarda uygulamalarımızı gerçekleştireceğiz. Dersimizin teorik kısmı 2 gün üzerinden planlanmış ve teorik kısmı biz uzaktan eğitimle beraber gerçekleştireceğiz. Uzaktan eğitimde derslerimiz salı ve çarşamba günleri gerçekleştirilecek. Bir tanesi 17.15'te başlıyor, diğeri de 18.15'te başlıyor. İlk iki hafta böyle, ilk iki haftadan sonra saatler birazcık daha öteleniyor, birazcık daha azalarak devam edeceğini söylemiş oluyoruz. Şimdi gelen sorulara baktığınız zaman en önemli şeylerden bir tanesi lab dersleri. Tek bu ders için Elazığ'a geleceğim. Lab derslerine gelmesem olur mu? Genellikle derslerde proje oluyor. Dersler projeyle olduğundan dolayı yapmasak olur mu gibi sıkıntılar, geri dönüşler var. Burada bizim yapacağımız bir şey yok. Dekanlığın aldığı bir karar. Lab derslerini mecburen yüz yüze yapmak zorundayız. Bu sebeple gelmek durumundasınız. Derslere devam koşulu ne? Lab derslerinde derslere devam oranınız %20 oranında olmak zorunda. 6 hafta, 6 haftanın %20'sini hesaplayarak lab derslerine ne kadar bir yoğunlukla gelip gelmeyeceğinizi buranın içerisinde düşünmüş olursunuz siz. Lab derslerinde nasıl bir plan izleyeceğiz? Her lab dersinde en azından yoklamayı da oranın içerisine entegre edebilmek, geldin gelmedin problemlerini de ortadan kaldırmak istiyorum. Yoklama almak gerçekten benim için bir eziyet. Benim diğer derslerimde de bunu biliyorsunuzdur. Ama burada en azından diğer yaz okulu derslerinde problem oluşturmamak açısından her hafta 6 hafta boyunca 6 tane sınav yapacağım. Lab derslerinin sonunda 6 haftalık bir sınav olacak. Genellikle bu 6 haftalık sınavda size bir soru vereceğim. Bu sorulardan aldığınız puanlara göre vize ve final notlarınızı önemli bir şekilde etkileyeceğiz. Bu 6 haftanın ilk 3 haftasındaki notlar vize sınavına eklenecek. Geri kalan 3 haftadaki notlar da final sınavına eklenecek. Lab derslerinde bildiğiniz gibi 6 saatlik bir birlikteliğimiz olacak. Gün içerisinde üst üste 6 saat birbirimize tahammül etmek gerçekten zor bir süreci kapsıyor. Bunu nasıl efektif bir şekilde getireceğiz? Her lab dersinde sonundaki 2 saati, lab dersinin 2 saatini şuradaki sınava ayıracağız size. Bu sınav açık uçlu olacak. Siz bu sınavlar içerisinde çeşitli sorulara cevap vermenizi isteyeceğiz. Soruların neler olduğunu da lab dersinde ayrıntılı bir şekilde tartışacağız. Aynı zamanda bu 6 saatte de 6 tane bize uygulama teslim etmenizi bekleyeceğiz. Her öğrencinin aynı zamanda 6 uygulamayla beraber pratik bir analizi gerçekleştirmesini sizden bekliyoruz uygulama olarak. Burada şundan bahsetmek gerekiyor. Pardon, neden burada paylaşımı yanlışlıkla durdurdum? Tekrardan geri dönecek olursak şurada bunu nasıl sileceğim? Şuradan tamamını silemedim. Neden bunu yapamadık? Şuradan 15 şurada. Evet, şimdi diğer taraftaki şeyden bahsedecek olursak ikinci tarafta kullanacağımız uygulamalarda dersi 3 tane temel konu üzerine aslında odaklıyoruz. Bunlardan bir tanesi temel bilgi güvenliği farkındalığını oluşturmak. Aslında bilgi sistemleri dersinin en önemli amaçlarından bir tanesi şu. Nereye giderseniz gidin, herkesin konuştuğu 3 tane temel başlık var. Bunlar neler? Nesnelerin interneti, büyük veri ve yapay zeka. Yapılmaya çalışan şey aslında şu. Internet of Things, IoT dediğimiz kavramla beraber her şeyi internete bağlama eğilimindeyiz. Her şeyi internete bağladığımız zaman o things dediğimiz o şeyler, nesneler aslında bir veri kaynağı size üretiyor ve bu veri de karşılığında size bir big data oluşturuyor. Bir büyük veri oluşturuyor. Her kaynaktan bir veri beslendiğiniz zaman elinize devasa bir bilgi kümesi ortaya çıkmış oluyor. Endüstrinin de piyasanın da veya da bütün insanlığın da istediği şey aslında yapay zeka, artificial intelligence teknikleriyle beraber bu büyük veriyi işlemek, veriden bilgi çıkartma, o bilgiden faydalı bilgi, data, information, knowledge süreçleriyle beraber veriyi paraya dönüştürmeye çalışılıyor. Aslında bu üçgenin üç kısmında merkezine baktığınız zaman hep veri kavramı ön plana çıkıyor. Veri çok kıymetli. Hatta en son Harvard Business Review'de yayınlanan bir makale vardı. O çok hoşuma gitmişti. Orada söylenen sözcüklerden bir tanesi şuydu. Artık hayatlarımız bizim dijitalleşti. Bu dijitalleşen yaşantımızın içerisinde nasıl bir önceki aşamada petrol insanların normal hayatlarındaki para en büyük gelir kaynağıyken artık günümüzde dijital hayatlarımızın yeni petrolü veri olarak gösteriliyor. Bu veriye kim sahip olacak, kim hükmedecek?
Bu en önemli varlık olarak karşımıza çıkacak. Biz işte bu dersin müfredata koyulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi bu verinin güvenliğini biz nasıl sağlayacağız? İlk aşamada aslında kastımız bizim bu. Bilgi sistemleri ve güvenliği dersinin amacı bu verinin güvenliğini sağlayabilmek için yazılım mühendislerine bir farkındalık oluşturabilmek. Dersimizi de biz aslında bu çerçevede biz 3 parçada oluşturacağımızı söyledik. İşte bu 3 parça da tam da bu noktada karşımıza çıkmış olacak. Biz de gene burada bir üçgenin aşamalarını sizlerle birlikte devam ettirmiş olacağız. Buradaki ilk basamağı aslında bilgi güvenliği farkındalığını oluşturmak kapsayacak. Bu farkındalığı oluşturmak için temelleri sizlerle beraber tartışacağız. Bir yol haritası sunacağız sizlerle beraber. Şimdi bir farkındalık eğitimi oluştururken aslında bu en can sıkıcı kısım olmuş oluyor. Siz insanlara belli bir dokümantasyon verip bunlardan kurallara uymasını istediğiniz zaman insanoğlu bu farkındalığı göz ardı etmekte çok ne denir? Çok usta. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de karşımıza çıkan en önemli unsurlardan bir tanesi de güvenlik ve özgürlük dengesi. İnsan oğlu olarak baktığınız zaman mesela şey kavramını çok etkin görüyorsunuz. Bir havaalanına gittiğinizi düşünün. Havaalanına gittiğiniz zaman sizin önceden havaalanına gitmeniz gerekiyor. Seyahatinizden en azından 2 saat önce havaalanında bulunmanız size tavsiye ediliyor. Neden? Havaalanına gittiğiniz zaman bir ilk girişte bir aranıyorsunuz. Paltonuzu çıkarttınız, kış mevsimi kemerinizi çıkarttınız, ayakkabınız tokalı bir şeyse daha eziyetli bir sürece dönüştürüyor. Gel şurada ayakkabını çıkart, galoş giy bilmem ne. Gerçekten söve söve oradan bir içeriye geçiyorsun. Ama böyle bir olayın yaşanmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesine yaşanan üzücü olaylar. Baktığın zaman orada özgürlüğünden fedakarlık yapman başka şekilde sana avantajlı olarak belli bir durum olarak dönüyor. Bizim de burada en önemli unsurumuz size şu olacak. Bu uzaktan eğitim teorik derslerde belli rehberleri, belli yol haritalarını sizlerle paylaşırken en önemli beklentimiz buradaki paylaşımların her birini ikinci aşamada nasıl kullandığınızı bize gösterebilmek. Gene burada şu farkındalık kısmında paylaşılan şeylerin de datadan bilgiye nasıl dönüştüğünü de gösterebilmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten siber tarafta bir şeyler yaptığınızda bilgi kırıntıları sizin için ne kadar kıymetli olduğunu sizlerle beraber görmeye çalışacağız. Dersin ikinci bacağını oluşturan en önemli unsurlardan bir tanesi de kriptoloji kısmı olacak.
Yani bu derste sadece tek başına belli metodolojilerin, belli yaşanmış hikayelerin, bilgi güvenliğine uyulmadığı zaman yaşanacak sorunların ne kadar problemli olduğunu tekrar etmekle kalmayacağız. Biz burada bir kriptolojik protokollerle beraber bunun nasıl hayata geçirileceğini, karşı tarafta nasıl önlemler alınabileceğini de dersin ikinci bacağında göstereceğiz. Hep o uygulama tarafında perşembe günleri lab dersinde yapacağınız 6 saatlik uygulamalarda aslında burayı kapsayacaksınız. Farkındalıkta biz şunu öğrendik. Bir sonraki hafta pazar, salı ve çarşamba günkü derslerinde diyelim ki şu kavramları öğrendik. Kriptoloji kısmında neler gerçekleştireceksiniz? Bunların detaylarına da net bir şekilde bakmak gerekecek. Ardından buradaki kriptolojik protokolleri de bizim en önemli avantajlarımızdan bir tanesi, uzaktan eğitim sisteminin de belki en büyük avantajlarından bir tanesi, daha önce anlattığınız şeyleri tekrardan anlatmak durumunda kalmıyorsunuz. Burada etkili bir bilgi birikimine, bir paylaşıma sahibiz. Özellikle blok şifreleme algoritmalarının tasarım ve analizi, rastgele sayıların üretilmesi aşamasında buradaki elde edilen, size sunulan bilginin pratik uygulamasını otomatik olarak görmek isteyeceğiz. Yani siz bir kriptolojik algoritmayı bir gerçek hayatta pratik bir uygulama içerisinde nasıl kullanabileceğinizi bize lab derslerinde göstereceksiniz. Onun için teorik derslerde size anlatılan bilgiyi dinlemek yerine sadece burada soru sormanızı, arka tarafta anlamadığınız noktaların altını belirginleştirmenizi isteyeceğiz. Çünkü burada perşembe günü bir ders sizin karşınıza çıktığı zaman bize şey diyemeyeceksiniz. Bunu biz öğrenmedik, bunu biz yapmadık deme lüksünüz, öyle bir alternatifiniz maalesef yok. Bundan dolayı da bu noktadaki algoritmaları kodlayabilmek açısından maksimum düzeyde bilgi birikimine sahip olmanız gerekiyor. Bakın sürecin nasıl örtüştüğünü net bir şekilde görebiliyor musunuz onu bilmiyorum ama farkındalık kısmında bir bilgi elde ettiniz. Bilgi güvenliğinin ciddi problemler doğurabileceğinin altını çizdik burada, gösterdik. Canlı örneklerinden bahsettik ve buranın içerisinde izlenebilecek politikalardan bahsettik. Bilgi güvenliği bir çatı kavram. Aslında buranın tamamı baktığınız zaman, büyük resme baktığınız zaman en yapabileceğiniz basit bir hata bile diğer taraftan mesela çok güçlü bir kriptolojik protokol kullanıyorsunuz. Ama bu çok güçlü kriptolojik protokolü kullanırken diğer tarafta yapacağınız basit bir hata bütün sistemin çökmesini sağlayabilir. Neden olabilir. Bunu ortadan kaldırabilmek için işte mesela bu bilgi güvenliği farkındalığındaki aşamaları nasıl uyarlayabileceğinizi bize etkin bir şekilde göstereceksiniz. Dersin en önemli kısmı da belki bu üçüncü aşamada karşınıza çıkacak. Bu üçüncü aşamada da aslında sizin bir sızma testi gerçekleştirmenizi isteyeceğiz. Gerçek bir analiz yapmanızı isteyeceğiz. Dersi geçmenin en önemli koşullarından bir tanesi bu olacak. Hani bu derste insanların bazen en çok algıladığı, en çok olumsuz bir şekilde algıladığı noktalardan bir tanesi hep bu oluyor. Yaptığı şeyi niçin yaptığını bilmiyor. Dünkü derste de bakın ben bunu özellikle ifade ettim. Dünkü ders birazcık böyle çok ayaküstü yapılmış, hızlıca basit bir dersti. Orada bazı şeylerin altını net bir şekilde çizmek gerekiyor. Öğrencinin yaz okulunda bakış açısı birazcık daha farklı. Yaz okulundaki bakış açısı ben bu dersin nasıl geçerimi öğrenci düşünüyor. Öğrenci öğrenme profilinde değil. Maalesef bizim bazı öğrenci portföyümüz bunu gösteriyor. Bakın bunun çok acı örnekleri var. Siz bir öğrenciyi ne kadar geçirmek isterseniz isteyin, öğrenci kendi kendine kalıyor. Bu net, açık. Hani şuranın içerisinde hatta şu ekran paylaşımını durdurup şunu paylaşıp özellikle bunu göstermeye çalışıyorum ki bu ilk derste özellikle birbirimizi net bir şekilde anlayabilelim. Ekranda bakın size şey göstermek istiyorum. Kriptaryum'da YMGK benim en temel girdiğim yazılım mühendisliğinde güncel konular dersiyle alakalı. Bir analiz yapalım, bir fotoğrafı ortaya koyalım ki 6 hafta çok yakın bir sürede tamamlanacak ve bitecek. Dönem sonunda şu olmasın. Bilmiyorum bu ders için ne kadar para verdiniz derse 400-500 lira bir para mı verdiniz? Yani 400-500 liradan daha önemli bir şey de yazın bu sıcağında 6 hafta boyunca birbirimize katlanmak durumundayız. Bunu yapmanın bir sebebi olması lazım değil mi? Bak, yani Nasrettin Hoca hikayesi gibi, ulan bu dersi alayım ya tutarsa ya geçersem mantığıyla bu dersi geçmeniz mümkün değil. Bir onun altını net bir şekilde çizelim. Niye? Çünkü bakın ya tutarsa diyen öğrenci profilinin burada bir işe yaramadığını göstermiş olduk. Çok basit bir şekilde bak diyor ki yazılım mühendisliğinde güncel sınav bilmem ne dersinde final sınav işte 10 sınavdan oluşacak. Proje yapsın yapmasın işte bunları çözmesi gerekiyor falan fişman. Bunları izle diyor. Ondan sonra da şurada birçok kişinin bunu izlemeyeceğini biliyorum. Adam zaten izlese adam bu tarafın içerisinde bütünlemeye de gelmiş olsa bunları izlemeyecek. Neyse buranın içerisinde mesela indir kısmında şeyden bahsetmiş. Şurada bir ekran görüntüsü paylaşmışım. Özellikle bu ekran görüntüsündeki olan şeyleri de görmenizi de net bir şekilde istiyorum. Acaba buradaki kasıt şu.
Kalan öğrenciyi hoca mı bırakıyor yoksa öğrenci kendi mi kalıyor? Dünkü derste istediğimiz şeylerden bir tanesi de SWOT analiziydi. Ders alan 65 kişi falan vardı. Herhalde ki 10-15 kişi şu anda SWOT analizini gönderdi. Öğrenci acaba Resul Hoca mı sizi bıraktı yoksa siz mi kaldınız bu dersin içerisinde? Ona bir insanın vicdanı bir şekilde bunu net bir şekilde açıklaması lazım. Bak, mesela ben bu derste güncel konular dersinde tahtanın bu kısmında iki tane soru yatıyor. Geldim dedim ki mesela özellikle ben bunu soracağım mesela kriptolojik rastgeleliğin temel gereksinimleri nelerdir? Bu temel gereksinimleri sağlamak için hangi kriptolojik protokoller kullanılması gerekir diye hem finalde hem bütünlemede sorulan bir soru var. Sorunun cevabı tahtada. Burada başka bir soru var. Diğer üç şekilde diğer alternatif soruların hepsi var. Yani vize, final ve bütünlemede ben bu sorunun aynısını sordum. Şuradaki DES ve AES algoritmalarının karşılaştırma sorusunu hem vizede hem finalde hem bütünlemede sordum. Bir adam, bir öğrenci eğer bunu yapmıyorsa, boş kağıt veriyorsa vize, final, bütünlemeye gelip bu adam geçmeyi istemiyordur. Sen bu adama yapacak bir şeyin yok. Tamam. Yani dönem sonunda biri bana geldiği zaman, dediği zaman işte hocam annem ölecek, babam ölecek, işte sevgilim beni terk edecek, askere gideceğim, şu olacak, bu olacak, işe gireceğim, sırf senin bu bilgi sistemleri güvenliği dersi yüzünden işe giremiyorum dediği zaman ben diyeceğim ki arkadaş gel sen bu videoyu seyret. Dersin bak bu bizim ilk yayınladığımız videolardan bir tanesi. Bu videoyu seyret. Emin olun bu videoyu seyredilmediğini de göreceğiz. Dönemin sonuna doğru bir daha değerlendirme dersi yaparız sizlerle beraber. Videoları kaç tane kişi YouTube'a attığın zaman en güzel şeylerden bir tanesi de o. O istatistiksel paylaşımları net bir şekilde sonuç olarak görebiliyorsun. Burada maalesef bazı kişileri ne yaparsan yap onların geçmesine katkı sağlayamayacağını görmek gerçekten çok üzücü bir noktaya gelmiş oluyor. İşte bu derste geçebilmek için en önemli unsurlardan bir tanesi sizin bir sızma testi yapmanız. Bir sızma testini gerçekleştirmenizi istiyoruz. Yaz okulunda ben bu dersi niye açtım? Bilgi sistemleri ve güvenliği dersini ben almıyorum. Gelecek dönemde gene ben almayacağım. Resul Hoca işlemeye devam edecek. Bilgi sistemleri güvenliği dersini almamın birkaç tane sebebi var. O sebepleri de burada açıklayalım. Hani şunu ifade ettik bak, bazı öğrenciler ne yaparsak yapalım bu dersten kalacak. Çünkü adamın tek bir geliş amacı var, ya tutarsa diye amacı var. Mesela ya tutarsa diye amaçla gelenlerin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Adam burada ders alan 65 kişi, şu anda mevcudiyetimiz 31-32 kişi.
Hemen şunu anlıyoruz ki biz burada yani yarı tarafındaki adam hakikaten %50'si ya tutarsa mantığıyla geldiğinin çok efektif bir göstergesi. Niye ben bu dersi açtım? Bu dersi birazdan dersin ilk kısımlarında da göreceksiniz. Türkiye Bilişim Derneği'nin bir stratejisi var. İlk başlangıçta konuştuk ya işte bu büyük veri, yapay zeka nesnelerinin internetinin kesişiminde veri kavramı yer aldığından dolayı bu veri güvenliği ve veri güvenliği ile alakalı farkındalığının oluşturulması üzerine bir çalışma gerçekleştirmek istiyor. Ben de bu kapsamda özellikle hani Güneydoğu ve Doğu Anadolu illerindeki organize sanayi bölgesi firmalarının bu bilgi güvenliği farkındalığını oluşturmak için eğitmen olarak bana başvurdular. Böyle bizim bir çalışmamız var. Siz de eğitmen olarak gidip firmalara bunları anlatır mısınız dediler. Ben de dedim ki ya ben hep buraya gidiyorum. Vakit o kadar çok sıkıntılı ki. Ben burada anlatacağım şeyleri yaz okulunda bilgi sistemleri güvenliği dersi kapsamında anlatayım. Bunlar bir kaynak olarak buranın içerisinde dursun. Ve bunları YouTube'dan herkesin erişimini ücretsiz bir şekilde açmış oluruz. Ve defalarca başka yerlere gitmek yerine eğitimi bir şekilde anonimleştirmiş oluruz diye bir düşünceyle ilk başlangıçta açtım. Hani zaten bu farkındalık kısmını oluşturacaktık. Bari bunu gerçekleştirelim. Şu anda sağ olsun Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Bey'in bölümümüze, üniversitemize gerçekten ciddi bir teveccühü var. Burada uygulamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de üniversite sanayi işbirliğini arttırabilmek. Gerçekten yazılım mühendisliği bölümünün yükselen trendiyle beraber bizim şeyi birleştirmemiz lazım. Üniversitenin en nadide bölümlerinden bir tanesiyiz. Gerçekten öğrenci sayımız çok fazla. Buradaki %50 öğrencimiz çok iyi iş buluyor. Bizim bunu daha başarılı bir noktaya nasıl çekebiliriz'i göstermemiz gerekiyor. Alın size çok canlı bir fırsat. Değil mi? Öğrencinin yakındığı en önemli unsurlardan bir tanesi nedir? Ben bu işi çok iyi yaparım. Ben bu işi çok iyi bilirim. Ama sıkıntı ne? Hoca gelir işte bir dönemlik şeyi vize final sınavına indirger. İşte al sana bahane uyduramayacağın bir nokta daha. Vize final sınavına indirgenmiyor. Ne yapacaksın? İşte her hafta lab uygulamalarında sana bir sınav hakkı. Al bu sınav uygulamalarını gerçekleştir ve sınav sonrasında da sadece telafi edebileceğin bir hafta olmadı, 2 hafta, 3, 6 hafta boyunca telafi edebileceğin sana bir unsur, bir nokta verebilirim. Diğer bir nokta, yaptığın çalışmalar en önemli noktalardan bir tanesi de odur uygulamaların içerisinde. Bir arkadaş uygulama gerçekleştirdiği zaman hep şeyden yakınır. Hani Böyle bir uygulama yaptık ama bu pratik bir tarafta kullanılmadı. Mesela hep web uygulamaları dersinde ya da bir yazılım uygulaması yaptığın zaman piyasadaki insanlarla da konuştuğunda en önemli sıkıntı olarak hep onunla karşılaşıyoruz. Biri bir uygulama gerçekleştiriyor ama uygulamayı canlı ortamda, product ortamında kullanıldığını asla görmüyoruz. Bir web sayfası tasarlıyor ama hep uygulamayı 80-80 portu üzerinde çalıştırmış. Bir gerçek uygulama içerisinde onu kullanmamış. Bir web servisi asla yazmamış. Web servisi içerisinde canlıda bir uygulama gerçekleştirmemiş. İşte bilgi sistemleri dersinin de uygulamalarını görebileceğim bir noktada firmaların çeşitli analizlerini burada gerçekleştirmenizi isteyeceğiz. Müşterinin temel uygulamalarını da burada göreceğiz. Yani ders kapsamında temel sizden beklentimiz bizim bu. Kapsamlı bir seçtiğiniz firmanın sızma testini, güvenlik analizini gerçekleştirmek, kriptoloji tarafında öğrendiğiniz algoritmalarla buradaki var olan açıklıkları ortadan kaldırmak, bilgi güvenliği farkındalığını da sistematik bir yol haritasına dönüştürebilmek. Yani herkesin bilip uygulamadığı noktaları ortaya çıkartmaya sizlerle beraber çalışacağız bu dönem boyunca. Buraya kadarki kısımda var mıdır sorularınız? Biz ne yaptığımızı anlamadık diye mailler gelecek mi? Şey tarafında. Hocam bu noktadan sonra hep böyle şeyler gelecek. Bak hala daha mailler gelmeye devam edecek. Hocam işte yazılım, bilgisayar sistemleri ve güvenliği dersini uzaktan mı yapıyorsunuz? Derse gelmesem olur mu? Proje mi yapacağız? Sınıfta bir şeyler söylemişsiniz ama biz bunu anlamadık nasıl yapacağımızı. Orada hani bu videonun kaçıncı dakikasına gelecek ama hani en azından burayı bir daha özet geçerek onu ifade edeyim. Dersi iki parçada işliyoruz. Teori kısmındaki ders de bilgi güvenliği farkındalığı, kriptolojik protokollerin temelleri ve bir sızma testinin yol haritası nasıl yapıldığıyla alakalı bilgilendirmeyi paylaşacağız. Perşembe günkü derslerin her perşembe günü derste bir sınav olacaksınız. Bu sınav sonuçlarının ilk üçü vizeye, son üçü final sınavına doğrudan etki edecek. Gene bu 3 hafta içerisinde her hafta sizden bir rapor hazırlamanızı isteyeceğiz. Adım adım bir rapor hazırlamanızı isteyeceğiz. Bu hazırlayacağınız raporda da seçilen veya da size atanan bir firmanın sızma testi analizini gerçekleştirmenizi isteyeceğiz. Evet, bütün videoların kayıtlarını daha sonra sizlerle beraber paylaşacağız. Şimdi vakit kaybetmeden konumuz çok fazla olduğundan dolayı bu farkındalık kısmına bir değinelim. Bu bilgi güvenliği farkındalığını nasıl oluşturacağımızla alakalı slaytlardan bir başlayalım.
Dediğimiz gibi burada amacımız ilk başlangıçta sunacağımız eğitimler çok fazla bir bilgi yüklemesi yapacağız burada. Uzaktan eğitimde de şeyi çok güzel, evet, sızma testi dediğimiz şey penetrasyon testi. Penetrasyon testinin Türkçesi sızma testi olarak geçiyor. O konuda da daha ayrıntılı olarak değineceğiz. İlk başlangıçtaki dersin ilk haftalarında bu siber güvenlik farkındalık kısmını oluşturalım. Burada altını çizeceğimiz çok fazla kavram, çok fazla parametre olacak. Bunlar üzerinde daha detaylı bir şekilde konuşmuş olacağız sizlerle. Bu ilk dersimizde konuşacağımız bazı kavramlar var. İşte bunlar neler? Siber uzay, siber saldırganlar ve siber güvenlik noktasında aşamaların neler olabileceğini sizlerle birlikte tartışacağız.